iki bin yirmi iki Ocak zamlı maaşlar ne kadar oldu? Bekçi, öğretmen, polis, doktor, hemşire maaşı kaç T L oldu? Zamlı memur maaşları son dakika ne kadar oldu? Memur ve emekli maaş zammı belli oldu. Türkiye İstatistik Kurumu'nun TÜİK açıkladığı Aralık ayı enflasyon verileri ile birlikte memur maaşlarına ve emekli aylıklarına yapılacak zam oranı da belli oldu. Buna göre, Ocak ayında memur maaşlarına ve emekli memur aylıklarına yüzde yirmi yedi virgül kırk yedi, S S K ve Bağkur emekli aylıklarına da yüzde yirmi beş virgül kırk yedi oranında zam yapılacak. Memur maaşlarında ayrıca ek protokol ile iyileştirme yapılması bekleniyor. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, Aralık ayı enflasyon verilerini açıkladı. Enflasyon verileri ile birlikte memur maaşlarına ve emekli aylıklarına yapılacak zam oranı da belli oldu. Ocak-Haziran döneminde uygulanmak üzere bu ay memur maaşlarına ve emekli memur aylıklarına yüzde yirmi yedi virgül kırk yedi oranında, S S K ve Bağkur emekli aylıklarına da yüzde yirmi beş virgül kırk yedi oranında zam yapılacak. Eşi çalışmayan, iki çocuklu en düşük memur maaşı dört bin sekiz yüz seksen T L'den altı bin iki yüz yirmi T L'ye yükselecek. Memur maaşlarına yapılacak zammın beş puanı toplu sözleşme zammından, kalanı da iki bin yirmi birin Temmuz-Aralık döneminde yapılan yüzde üç oranındaki toplu sözleşme zammını aşan enflasyon farkından kaynaklanıyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin Aralık ayında Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın ve Kamu Sen Genel Başkanı Önder Kahveci ile memurlara ek zam konusunda görüşme yapmıştı. Görüşme sonrası bakanlıktan yapılan açıklamada, son dönemde kurda yaşanan hareketlilikten kaynaklanan ekonomik dalgalanmalar dolayısıyla toplu sözleşmenin ilgili maddelerinde güncellemeye gerek duyulduğu belirtildi. Kamu çalışanlarının alım gücünü yükseltmek için toplu sözleşmede yer alan enflasyon farkını da dikkate alarak bir sosyal korumanın ek protokol ile hayata geçirileceği ifade edildi. Bunun, tüm kamu personelini kapsayacak şekilde enflasyon farkının üzerinde bir sosyal refah düzenlemesi olarak yapılacağı kaydedildi. Bu konudaki çalışmaların kısa süre içinde tamamlanarak on beş Ocak'taki memur maaş ödemelerine yetiştirilmesi bekleniyor. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve abone olarak destek olmayı unutmayın, sevgiyle kalın.